Aslında her şey cep telefonlarına kameranın entegre edilmesiyle başladı. İşte böyle başlıyor H T C Desire Eye'ın hikayesi. Dahil edilen kameralar ile birer göz kazanan cep telefonları eskiden yalnızca kulağımızken artık hem gözümüz hem kulağımız. Bugün elimizdeki H T C'nin yeni cep telefonu Desire Eye, yüksek çözünürlüklü on üç megapiksel öz çekimler, arka kamerayla çekilen kaliteli fotoğraflar ve H T C akıllı göz ile olağanüstü hikayeler yaratıyor. Hayatınız sizin hikayeniz. H T C Desire Eye ile daha fazla paylaşın, daha yaratıcı olun ve hep daha fazlasını deneyimleyin.
Cesur ve renkli bir tasarıma sahip olan Desire Eye, pürüzsüz kıvrımlara, şık bir yüzeye ve her tarz ile uyumlu çift renkli tasarımı yansıtıyor. Erkekler için cesur, hanımlar için eğlenceli ve her iki taraf için de renkli yapısıyla oldukça çekici duruyor.
Desire Eye'ın en dikkat çeken kısmı elbette on üç megapiksel ön ve arka kameraları. Çift led flashlı on üç megapiksel ön ve yine çift led flashlı on üç megapiksel arka kamerasıyla her iki taraftan da her ışıkta kusursuz görünen fotoğraflar çekebilirsiniz. Desire Eye her iki yüzünde bulunan bu akıllı çift led flashları ile her an her yerde en güzel kareyi yakalayabilmenizi sağlıyor.
Desire Eye'ın on üç megapiksellik akıllı çift led flashlı ön kamerasını kullanarak birbirinden güzel öz çekimler elde edebileceğiniz gibi arkadaşlarınızla birlikte grup çekimleri de yapabilirsiniz. Geniş açılı objektifiyle herkesi ve çevrenizdekileri aynı kare içine sığdırabilen Desire Eye, böylece artık tek kareye daha fazla arkadaş, daha fazla alan ve dolayısıyla daha fazla hayat sığdırmanıza imkan tanıyor ve hatta daha fazlasını hayal gücünüze bırakıyor. on üç megapiksellik akıllı çift led flashlı ön kamerayı kullanarak öz çekimden daha fazlasını yapabilir, buna görüntülü sohbetleri de dahil edebilirsiniz. Işık koşullarını düşünen H T C uzmanları çift led flashlı kamerayla loş ışıkta dahi net görüntü görüşmeler yapabilmenizi sağlıyor.
H T C Desire Eye'ın arka kamerası ise hem bir dijital fotoğraf makinesi hem bir video kamerayı yanınızda taşıma zahmetinden kurtaracak nitelikte. Tıpkı ön kamera gibi on üç megapiksel ve akıllı çift led flash'ta olan arka kamera gezgin fotoğrafçılar için uygun yapıda. Farklı kamera modlarıyla birbirinden güzel kareler yakalayabilir, panoramik manzara fotoğrafları çekebilir, H D R kalitesiyle tanışabilir ve hatta Zoe ile çektiğiniz videolardan hatıralarınız canlandırılacak ölçüde olağanüstü hikayeler yaratabilirsiniz. Desire Eye'ın ön ve arka kamera kullanımını doruğa ulaştıran yegane özellik ise H T C akıllı göz. Adeta dünyayı yepyeni şekillerde kayda geçiren H T C akıllı göz ile her iki kamerayı kullanarak aynı anda fotoğraf çekmek, her gün başka biri olarak arkadaşlarınıza merhaba demek, görüntülü görüşmelerde çevrenizdekileri tek bir çekim içine toplamak ve daha fazlası mümkün. Üstelik akıllı göz ile otomatik ve hatta sesinizi selfie çekmek de öyle.
H T C akıllı gözün sunduğu bölünmüş çekim özelliğiyle fotoğraflarınıza yeni bir soluk getirebilirsiniz. Tek bir deneyimi iki farklı kamera açısıyla yansıtabilmenizi sağlayan bölünmüş çekim özelliği ön ve arka kamerayla aynı anda çekim yapmanıza olanak tanıyor. Böylece bir yandan arkadaşlarınızla çevrenizde olup bitenleri gösterebilir, diğer yanda manzaraya dahil olabilirsiniz.
Desire Eye teknik kadro bakımından çok güçlü bir cep telefonu. dört çekirdekli Qualcomm Snapdragon sekiz yüz bir işlemciyi kalbine taşıyan Desire Eye tam iki gigabayt kapasitesinde RAM'in de sahibi. Böylece güçlü oyunlardan ofis uygulamalarına kadar kullanıcıların hem iş hem eğlence ihtiyaçlarına cevap verebiliyor. beş nokta iki inç boyutunda geniş ve Full H D çözünürlüğündeki ekranıyla da yüksek görüntü sunan telefon dört G, N F C ve D L N A gibi yenilikçi kablosuz teknolojilerin de sahibi. Desire Eye, Android işletim sistemine adeta hayat veren H T C Sense arayüzüyle de en stabil Android deneyimini sizlere sunuyor.
Kullanımı tamamen hayal gücünüze bağlı olarak gelişim gösteren bölünmüş çekim özelliğinin yanında yüz birleştirme ile de her gün başka biri olabilirsiniz. Yüz birleştirme ile yüzünüzü sevdiğiniz ünlü kişiyle harmanlayarak yaratacağınız yeni fotoğraflar eminiz arkadaşlarınız tarafından çok beğenilecek. H T C akıllı gözün diğer bir özelliği olan yüz takibi ise sizi öne çıkartacak bir özellik. Bu özellik sayesinde görüntülü sohbetler sırasında hareket halinde olsanız bile görüntünün merkezinde siz olacaksınız.
Tüm başarılı özelliklerin yanında Desire Eye suya karşı da tam korumalı. H T C uzmanları tarafından otuz dakika boyunca bir metre su altında kalmaya karşı dayanıklı yapıda tasarlanan Desire Eye, I P X yedi sertifikasına sahip. Böylece Desire Eye'ın elinizden kayıp lavaboya veya küvete düşmesi ve yine üzerine sıvı dökülmesi sizi endişelendirmesin. Hatta Desire Eye ile havuza girebilir, H T C akıllı göz deneyimi ile fotoğraf ve video keyfini havuza da taşıyabilirsiniz. Su altında çekim yapmak Desire Eye ile oldukça kolay. Özel kamera tuşu bunun için var. H T C Desire Eye ile muhteşem bir deneyim sunuyor. Renkli tasarımı ile tarzınızı gösterebileceğiniz, H T C akıllı göz ile ana farklı şekillerde dokunabileceğiniz ve en önemlisi arzularınızı canlandırabileceğiniz bir deneyim.